Soğanlarımı 3 parçaya bölüp ince ince doğruyorum. Sarımsaklarımı da ince ince doğruyorum. 2 diş benim için bu yemekte yeterli gelecek. Biberleri ince ince doğruyorum. Domateslerimi de şerit şerit doğrayıp sonra küplere böleceğim. Domateslerim de bitti. İslim kebabı için iri bir adet kuzu incik kullanmayı tercih ediyorum. Sosunun daha yoğunlaşması ve kıvam alabilmesi için una buluyorum. Sarımsaklarımı atıyorum. Ardından soğanlarımı. Çok fazla yansın istemiyorum. Biraz yağlandıracağım tenceremi. Burada tadını alsın diye bir parça biberiye, biraz da kekik atacağım. Şimdi biberlerimi ilave ediyorum. Ve tabii ki domateslerim. Şimdi inciğimin üzerine yarım litre et suyu ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Etimi daha düşük bir ısıda demleyebilmek için tenceremi daha küçük bir ocağa alıyorum. Bu süre içinde kapağını kapatıyor olacağım ki kendi suyunda ve kendi buharında demlensin. Patlıcanlarımı uzun ve ince şeritler halinde kesiyorum. Her bir patlıcandan 3 dilim yeterli gelecek bana. Yağlı kağıdımın üzerine patlıcanlarımı yerleştiriyorum. Fırçayla zeytinyağı gezdiriyorum patlıcanlarımın üzerine. Şimdi patlıcanlarımın diğer tarafına da aynı işlemi uygulayacağım. Yağımı fırçayla patlıcanıma iyice yediriyorum. Bu sefer tuzumu daha az serpiyorum. Ve karabiberimi de. Patlıcanlarımı 15 dakika pişirdim. Kuzu inciğim de yaklaşık 45 dakikadır pişiyor. Patlıcanlarımı artı biçiminde diziyor olacağım. Önce patlıcanlarımın üzerine biraz sos gezdiriyorum. Kemiklerinden ayırdığım etleri patlıcanlarımın üzerine koymaya başlayacağım. Etimin üzerine de soslarımı ilave ediyorum. Üzerine bir parça domates koyuyorum patlıcanımın ve bir tane biber yardımıyla kürdanımı geçiriyorum. İşte bu kadar. Şimdi 180 derece yaklaşık 20 dakika islim kebaplarımı fırınlayacağım ve yemeğim hazır olacak.